Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Selamlar, sevgiler hepinize. Yaylamız bugün çok güzel. Hava güneşli. Güneş çok ısıtıyor, yakıyor bile. Çok güneş var çünkü. Ben ne yapıyorum? Ben bugün sarambula yaptım. Bakın. Durun size bir karıştırayım bunu. Burada poşetim var. Bakın. Buna palamut koydum. Sarım, e, sarımsak diyorum. Pırasa, pazı. Biraz dibinden bir karıştırayım onu. Ay parmağım yer. Yar, pırasa, soğan, pazı, maydanoz, otlar koydum. Kavurdum, pişirdim. Sonra suyunu koydum. Bakın. Mısır yarması, fırın kurusu, un mısırın. Fırında kurutulmuşunu ve palamut haşladım. Hamsi koyuyor kimisi. Bakın palamutlar. Haşlayıp içine küçük küçük parçalar halinde koydum. Bir de bu çorbayı yaptım. Bunu bakın arasına şehriye koydum. Bunu da nasıl şeyde e, sosyal medyada gördüm. Kapya biber, yeşil biber, soğan, sarımsak, yoğurt, un, salça, suda hepsini pişirdim. Blender'a vurdum. Blender'a vurduktan sonra arasına şehriye koydum. O benim zevkimdi. Sonra pul biber, tereyağla yağladım. Böyle bir çorba yaptım. Tarhana çorbasına benziyor. Bu tarhana çorbası oldu. Burada da böyle dün eşim mantar toplamıştı. Et, domates, biber, e, e, mantar, sarımsak, böyle et sote gibi bir kavurma var. Bu da burada pişiyor. Bugünkü yemek menülerim bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıda hava çok güzel. Bu burada pişe dursun. Yemeklerim bunlar. Hava güzel ama sobam yanıyor. Çünkü sobada yaptım bunları. Sobanın üzerinde. Böyle. Dışarıda gördüğünüz gibi güneş. Bakın. Hava çok güzel. Ta aşağılara kadar açık.
Nurhan çaya çağırdı. Aysel ablayla çay içiyorlarmış. Oraya gideceğim şimdi. Yemeğim pişe dursun. Bakalım orada çayda neler var. Belki de içmişlerdir. Yetişemeyebilirim. Nurhan'a geldim arkadaşlar. Çayı içtik. Soframızda da her şey vardı. Hep bitti.
Bitti kaldıydık.
Aysel ablam ineklerini bekliyor. Nasıl? O da nasıl? Sakın gelmesin peşime, sığır var burada. Kaçırıyor onları. Korkuyor hayvanlar. Ürküyor.
Anne gel, anne gel, anne gel, anne gel. Yala, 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 anne.
O da eteğini yalıyor.
Yala, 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 yala.
O da eteğini yalıyor.
Yala, yala, yala. Ha, sür, sür, sür. Aa, kolum da var. Kolum, kolum, kolum. Ha, ha, ha. Tamam. Tamam. Bitti mi? Yani olsun. Sana boncukları sıkıştırdı seni ha. Daha büyük mü alınacak sana, ne yapacak? Senin bedenine göre nerede bulacak anne olsun sen?
Sen onlara yaparsın yine. Onları sen mi yaptın?
Tabii. Tabii.
Kolyelerini. <laughs>
Kolye yapacağım mı? Kız ederse kolye. İki tane kolye alacağım.
Hamile mi?
Tabii.
Gebe.
Dur, dur, dur. Daha yalama beni yeter. Annen olsun yeter. Gidelim.
Yırtacağın eteğini.
Kim alacak fasulyeyi de kız?
<laughs>
Aynı olsun.
Nefese bak.
Aynı yazın palları. Haydi, haydi gidelim. Gidelim mi? Yoruldum. Oturacağım. Evet. Ay, ay, ay. İşte o keleşi daha öyle kurtardı işte.
<laughs>
Kesilsin kurtuldu. Bak gün. Böyle taş bağladım olar. Ne kurtarmış? Selahattin'in minneti bana.
Sırtın mı kaşındı senin?
Gelme. Gelme. Korkuyorum, gelme, hayır.
Korkma kız korkma.
<laughs> Peşime gel.
O yalayacak seni.
Git anneni yala yürü.
Annesini yalarsa. Haydi gidelim.
Kız seni bağladılar mı oraya?
Tabii. Kabahat edeni bağlarlar.
Yaramazlık yapanı bağlıyorlar, evet.
Uçarsa.
He kızım. Küpelere bak. Küpelere bak kızım da.
Güneşi yakın kızı ne?
Senin küpen mi var kızım? Senin küpen mi var kızım? Gözlere bak, sürmeli gözlü seni. Seni sürmeli gözlü seni. Seni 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 seni. Seni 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 seni. Sen çok tatlısın. Bak gidiyor anne. Bak gidiyor. Gördün mü?
Dansöcüler gidiyor dansöcüler.
Pom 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 pom. Pom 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 pom. Çözeyim mi? Çözeyim mi bunu?
Çözebilir misin Şahin?
Doydular, gitmek istiyorlar. Bak koyuldular yola.
Şey Şahin.
Dur kızım dur.
Haydi. Sarı kız haydi.
Aysel ablanın düğümüne.
Yayla. Ayağın susu.
Arkadaşlar durun, ben bunu çözeyim.
Yayla sarı kız haydi. Vayis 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 vayis. Haydi kızım. Sarı kız haydi.
Gelmiyor.
Koşar. Sarı kız haydi. Aa ben gidiyorum ha. Sarı kız haydi.
Oh. Sarı kız seni çağırıyorlar hadi. Aa, geliyor geliyor. Aysel abla geliyor. Bak.
Gel kızım. Sarı kız gel, sarı kız gel. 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 Geliyorum anneciğim gel.
Doğru ahıra gittiler.
İçecek de Şadi ona susama susar.
Ha, su içecekler.
Olayım kızımı, olayım kızımı. Annenin kızı. Oy, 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 oy. Anne kurban olsun onu verene. Yalayım ha.
Nasıl nazlatıyor. Anne kurban olsun onu verene diyor Aysel abla.
Yaradana. Annemin güzel kızı.
Nasıl akıllılar, ahırı biliyorlar. Doğru oraya gittiler. Hiçbir yere uğramadılar. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar, bugün çok güzel bir hava var.
Süper bir hava var.
Geçen attığım şeyleri gördün mü abla?
Hı, bu da beni hiç bırakmıyor. <laughs> Kurban olsunlar sana.
Peynirleri hep yedi.
Ya.
Şurada kaşar peyniri var.
Aa.
Hepsini bir tane attım, baktım yiyor. Hepsini verdim ona.
Yemezdi bak.
Bak, öyle bir yiyor, öyle bir yedi ki Şaziye.
O da ağzının tadını biliyor. Kaşar bulunca yedi. <laughs>
Acayip yedi.
Börek verdim, götürdü böreği.
Peynirleri hep yedi abla ya.
Bir yere bıraktı geldi. Çok güzel hava var arkadaşlar. Nepsolos. Böyle gidince Karadağ. Öyle devam edip bu tarafa doğru geldiğinizde de bizim yayla. Mis gibi bir hava.